Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ferhat Bal. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun bir aradan beri e, video çekemedim. seksen dekar kadar kabak ekmiştim arkadaşlar. E, kabakların çapasıydı, arasının sürümüydü. Bununla uğraşmaktan video çekemedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah e, şu ara işlerimiz biraz daha azaldı. Bundan sonra haftada iki üç video gelecek arkadaşlar. Bugünkü e, videomuzun konusu çekirdek kabağı. Çekirdek kabağı ile alakalı sizlere birkaç e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Onları çekmek istiyorum arkadaşlar. Arasını sürdük, çapasını yaptık. Şöyle bugün biraz boşa çıktım. E, kabak tarlasına doğru geldim. Sırayla kabak tarlalarını falan dolaşacağım. Biraz çekirdek kabağından bahsedeceğim arkadaşlar. Tamamen kıraç burası. Su yok. Zaten e, köyümüzde e, bu kabağı sulayacak herhangi bir kanaldır, e, sondajdır. Tarlalarımızda bu tarz bir şey yok. Köyümüzde arkadaşlar biz de ne olursa diye ektik. Nadas yapmak yerine çekirdek kabağı ektik. E, bugün de biraz çekirdek kabağından sizlere de bahsetmek, çekmek istedim arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi seyirler. Seyreden arkadaşlar ee, abone olurlarsa çok kanala destek olmuş olurlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar da şimdiden seyreden kişilerden, abone olan kişilerden. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kabak tarlamız bu şekilde. Ee, arasına dokuzlu kaz ayağı ile traktör sığıyor. Tahminim iki iki buçuk metre, iki kırk falan arası var. Ee, kıraç olduğu şekil için bu şekilde ekmeği tercih ettik. Makineye ektirdim arkadaşlar. E, makina geldi. Bir günde ektik. Sabah, e, sabah da değil, öğlen on ikiye doğru, on bire doğru başladık. Akşam altı yedi civarı bitti makineye. Dekarını otuz beş liraya ekiyor arkadaşlar. Ama makineye ektirmek gerçekten bir avantaj. Hani kendiniz e, elinizle falan kaz ayağının üzerine oturup bir kişi traktörü sürüp bir kişi de arkadan çekirdek falan atsa inanın e, çok çekirdek gider arkadaşlar ve bu şekilde düzenli ekemezsiniz. Çızılarınız eğri olur. Makinayla gördüğüm kadarıyla her tarlada iki üç çızı fazla sığıyor arkadaşlar. Çünkü çok standart bir ekim yapıyor. Bu arada kabaklar e, yeni yeni ilk e, meyvelerini vermeye başladı. Şöyle küçük küçük. Bazı tarlalarda tabii bunlardan da büyükleri var da. E, makineden bahsediyordum arkadaşlar. Makina e, geliyor. E, çok seri bir ekim yapıyor ve gerçekten makinayı, traktörü kullanan kişi e, profesyonelse, bu işi iyi biliyorsa çok güzel ekim yapıyor. Gerçekten de genç bir arkadaş sürüyordu ama bizim e, kabağımızı eken traktörü. Gerçekten çocuğun şoförlüğü, operatörlüğü ve makinayı kullanışı iyiydi arkadaşlar. Çok düzgün bir ekim yaptı. Şöyle görüyorsunuz. Kabak, kabaklarda kıraca göre gayet düzgün. Bu tarla E, on bir on iki dönüm civarı. Şöyle ucu gözükmüyor da. Arkadaşlar şu gözüken e, meyilli rampayı indikten sonra aşağıda da bitiyor. Hatta biraz daha ucuna doğru şöyle çekerek gidebilirim. on bir on iki dönüm civarında bir tarla. Bu tarla, e, bu kabaktan kıraçta hepsinden değil arkadaşlar. Ben bir seksen dekar kadar ekmiştim. Bu seksen dekarın elli elli beş dekarını kışa girerken e, sürdüm dekarını. Yani bir dekar bizim burada bin metre arkadaşlar. Kimi yerde dekara dönüm diyorlar. Kimi yerde e, dönüm oluyor. Kimi yerde dekar oluyor. Kimi yerde sayı oluyor. Bu farklı farklı. Bizim burada bin metre bir dekar. Eski köy dönümü vardı. O biraz daha farklı. O iki bin metreye falan yaklaşıyordu arkadaşlar. Dekardan ortalama ekmeden önce sordum. E, yirmi beş kilo falan kıraçta yirmi beş kilo falan çekirdek alacağımı söylediler. Dedim en azından boş durmaktansa en, hem nadas olmuş olur hem kabak olmuş olur. Tabi nadasla kabak yeri aynı olmaz ama yani nohut gibi olsun, başka şey gibi olsun, tarlayı çok yoracak bir şey değil ama bu kabağı yıllardır eken abiler şöyle kabaklara baktılar. Bazı tarlalardan bana kırk elli kilograma kadar e, alabileceğimi söylediler. Bu e, bir otuz dekarı var. Ben buraları kışa girerken süremedim. E, baharda sürmüştüm, Nisan gibi. Nisan'da sürdüğüm için burada bitim çok düzensiz oldu. Ve biten kabaklar da çok da iyi gelişmiyorlar arkadaşlar. Bunu kışa girerken sürmek gerekiyor galiba. Kışa girerken e, sürünce çok güzel oluyor. Burası iyi tarlalardan bir tanesi. Şimdi bir tarlaya da gideceğim. O tarla kışa girerken sür, kıştan çıkınca pardon sürdüğüm kabak tarlalardan bir tanesi. Tarlanın ucu da gözüktü arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Şöyle çekeyim ben size. Yaklaştırayım. Evet, tarlanın ucu da burası. Çok büyük bir tarla değil. Köyümüze göre bizim burada genelde tarlalar standart on dekar civarında falan. on dekardan da çok küçük, çok nadir e, yirmi dekar falan civarında tarlalar da var. Bir iki tane de kırk elli dönüm civarında ama iki üç tane ancak çıkar. Öyle çok büyük tarlalar yok. Yani burası köyümüzün standart tarlalarından bir tanesi. Diğer tarlada bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar burası da ikinci kabak tarlamız. Diğerlerine göre burası çok iyi değil. Ben burayı e, kışa girerken süremedim, vaktim yoktu.
Tam tarlaları sürmeye başlamıştım. Bitmesine bir otuz dakika kala yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için yetişmedi. Ondan sonra da kış geldi. Burayı kıştan çıktıktan sonra baharda sürdüm. Baharda sürüp ektikten sonra buranın üzerine bir yağmur yağmadı. Ee, bitim sıkıntılı oldu. E tabi baharda sürdüğünüz için ee, güz aktarması gibi olmuyor. Kabaklar da böyle nazlı oluyor. Birden gelişmiyor. Yavaş yavaş gelişiyor. Geç gelişiyor. Ama işte tarla boş durmasın diye ektik. Burası da ikinci kabak tarlamız. Şöyle yine de fena değil arkadaşlar. Ha, diğerleri atıyorum kırk kilo verim yaparsa burası da yirmi kilo, on beş kilo verim yapar. En azından ee, iki ton çekirdek çıkacağını tahmin edersek, sallıyorum rakamı. Yani otuz dekardan da beş yüz kilo çıkar. O da ne yapar? iki buçuk ton yapar. En azından buralardan da masrafı çıkar. İkinci tarlamız da böyle. Diğer tarlaları da şöyle dolaşacağım. Çekebilirsem onları da çekmeye çalışacağım. Şöyle bunlarda da var kabak. Şu mesela küçük, sonradan bitmiş. Şu ilk ektiğimizde bitmiş. Bunda kabak var mı? Böylelerde genelde oluyor ama şu anda bunda kabak da yok. Şöyle onun yanındakinde küçük bir kabak var. Burada çok fazla büyük kabaklar yok. Genelde yumruk gibi ve ondan az büyük olanlar var. Şurada var bir tane birazcık büyük. Evet. Taşlı olduğu için ırgat da burayı çok iyi çapalayamadı. Irgatın çapayı çekmediği, sürmediği yerlerde ee, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mesela şurada var. Hardal bitmiş arkadaşlar. Biz hardal diyoruz buna. Sarı çiçekli ota. Şimdi diğer tarlaya geçeceğim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer tarlaya da geldim. Burayı özellikle çekmek istedim. Burası benim en iyi tarlalarımdan bir tanesi. Kabak olarak en iyi tarlalardan bir tanesi. Arkadaşlar görüyorsunuz sulu gibi oldu gerçekten. Buranın da arası iki kırk civarı. Ama burası şu an tarlayı örtmüş durumda. Şöyle kabakları görüyorsunuz. Kabaklar saklanıyor ama gözüküyor. Maşallah burası çok güzel. Bakalım burası ne kadar verim yapacak. Buranın verimini çok merak ediyorum. Şöyle görüyorsunuz tarlayı örtmüş durumda. Tamamen kapatmış durumda. on beş yirmi güne toprak gözükmez duruma gelecek. Çok güzel arkadaşlar şöyle.
Burayı da özellikle tekrar söylüyorum, çekip göstermek istedim size. Daha ilk meyvelerini veriyor arkadaşlar. Bayramın birinci gün akşamı çok güzel yağmur yağdı. Yağmur da kabakları çok güzel yaradı arkadaşlar. Burası çok güzel arkadaşlar. En iyi tarlalardan bir tanesi, tekrar söylüyorum. Bu sene de para edecek gibi duruyor arkadaşlar. Şansımdan mıdır bilmiyorum. Tabii çekirdek çıkınca fiyat ne olur? Belki aşağıya gelir düşer ama şu an elli elli beş lira ediyor. Burası Ankara. İz-, yeni izleyen arkadaşlar varsa, beni önceden izleyen arkadaşlar bilirler. Ee, Eskişehir ve Kayseri'de çok ekiyorlarmış arkadaşlar. Araştırdığıma, soruşturduğuma göre. O tarafta da, e, geçen yıl para etmediği için fazla bir ekim olmamış. Ekim azmış. Duyduğuma göre öyleymiş. Aslı var mıdır bilmiyorum ama ben o şekilde duydum. O yüzden de biraz, e, para edeceğini düşünüyorum. Şu an elli elli beş liraya kilosu gidiyormuş. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz arkadaşlar. elli değil otuz ediyor veya elli değil yüz ediyor diye, e, söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Her tarlayı böyle, hepsini değil de birkaç tarlayı böyle kısa kısa çekip videoyu bitireceğim. Çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Burası da yine bir on dekar civa-, civarı bir tarla arkadaşlar. Maşallah. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dördüncü tarladayım.
E, burası da güzel arkadaşlar. Ben demin bir önceki tarlada e, en iyi tarlalarımdan bir tanesi demiştim ama burasında oradan hiç aşağı kalır bir yeri yok. Bakın size bir tane kabak göstereceğim şimdi arkadaşlar. Evet. Bal kabağı gibi. Gerçekten maşallah. Bura hemen böyle köyün kenarında. Bakın şurada sera var. Seranın yanında ev var ve köy buranın hemen alt tarafında. Yani köyün hemen arkasında bitişinde bir tarla. Ee, köylü arkadaşlar bilirler. Biz buraya arpalık deriz bu tarz yerlere. Eskiden gübre falan, suni gübre falan, kimyasal gübre kullanılmazken e, hayvan gübreleri bu köye yakın olduğu için bu tarlalara e, çekilirmiş. At arabasıyla, kağnıyla. O yüzden de bu tarlalar hep verimlidir arkadaşlar. Çünkü toprağı e, mineral açısından <laughs> zengin. Çünkü hep gübreli. O yüzden bu tarlalar hep verimlidir arkadaşlar yani. Evet, kabaklar bu şekilde. Biraz sık bıraktık arkadaşlar. Dediler ki ee, sık bıraktığın zaman biraz küçük olur. Küçük olduğu zaman da içindeki çekirdekler dolgun olur dediler ama hata mı yaptık bilmiyorum. Bunu hasatta göreceğiz. E şöyle bakıyorum yani e, büyüyecek kabak da yine ne kadar sık bırakırsan bırak büyüyor yani, yine de büyük oldu. Bakın taze meyveler de var. Yağmurdan sonra özellikle takip ediyordum, yağmurdan önce çiçek açıyordu ve çiçek geri dökülüyordu. Yağmurdan sonra açan çiçekler hemen kabağa dönüştü arkadaşlar. Suyun önemini de burada anlamış oluyoruz. Suyun ne kadar önemli olduğunu bitki açısından. Yağmurdan sonraki çiçekler, şunlar yağmurdan önceki kabaklar da. Bakın mesela şunu görüyorsunuz. Bakın bu çiçek böyle altında şu an kabak var. Bu hale gelmeden dökülüyordu arkadaşlar. Kabağa dönüşmeden bakın örnek olsun diye gösteriyorum. Şu haldeyken düşüyordu. Bakın altında da, çiçeğin altında da şöyle iki tane kabak var. Yağmurdan sonraki çiçekler kabağa dönüştü arkadaşlar. Bunu fark ettim. Burası da dördüncü tarlamız arkadaşlar. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Şöyle bir tane daha büyük kabak gördüm, onu da çekeyim dedim. Bakın ilk çiçeklerde büyük kabaklar var. Şöyle ortasına doğru biraz daha iyi buralar.
Burası e, ekince hemen bitmişti arkadaşlar. Bittiği için de tabii diğerlerinden birazcık daha farklı. Bakın arkadaşlar, kabak çekirdeği demek ki farklı farklıydı. Ee, bir arkadaşımdan, hatta teyzemin oğlundan almıştım tohumu. Şöyle baktığım zaman tek cins gözüküyordu ama demek ki farklı farklı iki üç cins var. İçinde farklı farklı uzun, kısa, yuvarlak, siyah, beyaz kabaklar var. Şu altta da bunun hemen yan tarafı da aynı tarla. Tarla bir böyle girintili çıkıntısıydı. Şuradaki girintiye iki dekar kadar, iki dekar kadar bir yere ee, kavun ektik. Kendimiz yiyelim diye. Şu karşıda görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın yaklaştıracağım şimdi. Evet, görmüşsünüzdür. Şurada bakın. Bir yedi sekiz dekar kadar da orada bir kabak tarlamız var. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Bir tane de şöyle kamerayı yavaş döndüreyim. Yakınlaştırdığım için sallantı yapıyor. Bir karşıda rampada on bir on iki dekar kadar var arkadaşlar. Bakayım daha yaklaşıyor mu? Yok. Sonda şu an kameranın zoom'u. Tam karşıda arkadaşlar. Şöyle tam kameranın ortasına gelen yer. Tarlanın üst bölümü de var, görüyorsunuzdur. Çizme şeklinde, tarlanın E şeklinde. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ben e, arılarla da e, bal arılarıyla alakalı oğul nasıl alak yakalanır gibisine de videolar da çekiyorum. O videolardan bir tanesinde bin abone olduğumuzda bir kovan arı hediye edeceğimizi, Ankara dışından bir kişiye de on tane ana arı e, hediye edeceğimizi söylemiştim. Ben sözümün arkasındayım. Şu an e, dört yüz abonedeyiz arkadaşlar. bin abone olursak e, kazanan arkadaşa bir kovan arı, e, Ankara dışından bir arkadaşa da on tane ana arı hediye edeceğim. Ben sözümdeyim arkadaşlar. Sözümden caymadım yani. Kesinlikle kimsenin aklına bir şey gelmesin. Bununla alakalı hiçbir yorum soru gelmedi ama e, ben belirtmek istedim. E, söyledi de sözünün arkasında durmadı gibisinden ama bin abone şartım vardı biliyorsunuz. bin abone o olduğunda e, çekiliş yapacağız. E, ve an, arıları ve ana arıları e, sahiplerine, kazananlara teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün çekirdek kabağıyla al- alakalı e, video çektik.
Çekirdek kabağından bahsettik. Dekara kıraçta ne kadar verim yapacağından bahsettik. Ee, ekmeden önce nasıl sürdüğümüzü, nerede hata yaptığımızı, e, kışa girmeden e, sürdüklerimizin kabakların daha iyi olduğundan bahsettik. Çekirdek kabağı hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlar e, fikirlerini, e, sorularını yorumlarda belirtebilirler. Yıllardır kabak eken e, ve tecrübeli olan arkadaşlar da e, şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın, e, tarlayı işte şu zaman sürseydin, sürdükten sonra şu işlemi yapsaydın, gübre atsaydın, şu tohumu kullansaydın gibisinden e, tecrübelerini, fikirlerini onlar da paylaşabilirler. İzleyen arkadaşlar e, hepinize şimdiden teşekkürler arkadaşlar. E, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlara, izleyen arkadaşlara e, hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.